Halifenin bu sözleri üzerine o meydandaki herkes büyük bir sevinçle sevdiği eşyayı işaret etti. Kimi birkaç parça altın ve gümüş parayı, kimi narin bir elbiseyi, kimi de bir top kumaş parçasını gösteriyordu. Lakin hizmetkarlardan biri yüzünde mahcubiyet ifadesi olduğu halde Halife Harun Reşid'i işaret etmekteydi. Harun Reşid onun bu halini görünce hayretle, "Ne yapıyorsun? Sen niçin beni işaret ediyorsun?" diye sordu. Hizmetkar bu soru üzerine gönlündeki hissiyatı sergileyen şu cevabı verdi. "Efendim, siz neyi severseniz ona işaret ediniz buyurdunuz. Ben de sizi işaret ediyorum. Zira sizi çok seviyorum." Harun Reşid, her kelimesi derin bir muhabbet yüklü olan bu sözlerinden dolayı o hizmetkara hitaben, "Madem ki sen bana muhabbet duydun, ben de malım